Arkadaşlar merhaba, Genç Yazılımcı kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte Java dili üzerinde if, else if ve else yapısı nedir ve bunlar nasıl kullanılıyor, bunları anlatacağım. Hazırsanız videoya başlayalım. Öncelikle geçtiğimiz iki videonun ekmeğini artık yavaş yavaş bu videoda yemeye başlayacağız. Bizim Java'da, e, Java'da değil aslında çoğu dilde if yapımız e, zaten yer almakta. Bu if yapısı, else if yapısı ve else yapısı e, bizim durumları kontrol etmemizi sağlar. Programı kontrollü bir şekilde ilerletmemizi sağlar. Şimdi bu yapı nasıl çalışıyor? Biz buraya kodumuzu yazarken if parantez içinde koşulumuzu yazarız ve bu koşul, e, bu koşul eğer true döndürürse bu if yapısının içerisi çalışır. Zaten if yapısı İngilizce'de de e, Türkçe'ye çevirdiğimiz zaman eğer demek. Eğer koşul birimiz true ise burada if yapısının if bloğu çalışmış olur, içerisi çalışmış olur. Burada else if kısmını görmekteyiz. Eğer doğru değilse e, kısmı olarak burayı yorumlayabiliriz. Fakat yine bir koşulumuz var burada. E, burayı şöyle yorumlayalım aslında. Eğer e, koşul birimiz doğruysa şunlar olsun. Değilse koşul, yani şu koşulumuz doğruysa bunlar olsun. Hiçbiri doğru değilse burası olsun kısmında burayı yorumlayabiliriz. Else if kısmında koşul birimiz false çıkacaktır buranın çalışması için. Yani bu true çıkarsa burası çalışmaz. E, else yapısı da çalışmaz tabi. E, koşul birimiz false çıkarsa else if kısmı çalışacaktır. Eğer else if kısmı da false çıkarsa, yani koşul ikimiz de false'sa, burası da çalışmazsa else kısmımız çalışacaktır. Böyle bir yapıdan söz ediyoruz. Şimdi bunu yazdıkça daha iyi anlayacağız. Biraz e, bu tür şeyler anlatırken kafa karıştırabiliyor. Gelin bunları yazmaya başlayalım. Şimdi öncelikle ben int e, değişkenleri tanımlamak istiyorum. Int not eşittir yetmiş diye bir değişken tanımladım. Ben diyorum ki burada if, hatta bunu kullanıcıdan alalım. Daha önceki videolardan da e, yararlanmış olalım. Şöyle bir program yapmak istiyorum şu anda. Kullanıcıya notunuzu giriniz şeklinde bir e, çıktı vereceğim. Kullanıcı bana bir input verecek. Kendi e, notunu girecek. Ve girdiği bu not e, eğer yüzden büyükse, pardon doksandan büyükse işte A A ile geçtiniz dersi, seksenden büyükse B A ile vesaire şeklinde böyle küçük bir program yapalım. Öncelikle kullanıcıdan input almak istiyoruz. Bunun için scanner sınıfını kullanmak zorundayız. Scanner scan eşittir new scanner isminde bir e, scan isminde bir obje üretiyorum burada ve system nokta in diyerek bu parametreyi de veriyorum. Bakın şu anda kodda hata var. Ne diyor bize? Cannot resolve symbol scanner diyor. Çünkü biz scanner sınıfını class'ımıza import etmedik. Ben bunu import edersem, import ettim. Gördüğünüz gibi e, Java'nın içerisinde util paketinin altındaki scanner'ı e, import etti. Ve artık kullanabiliyoruz bu sınıfı. Scan isminde objemi oluşturdum. Şimdi ne diyorum? Kullanıcıya bir mesaj vereceğim. Ne diyeceğim kullanıcıya? Notunuzu girin.
Notunuzu girin dedim. Şuradaki L N'yi de kaldırıyorum ki e, not girme kısmı bir alt satıra düşmesin. Burada ne diyeceğim? E, int not eşittir scan nokta e, next int şeklinde kullanıcıdan not alacağız. Notumuzu girdik. Şimdi ne yapıyorum? Artık burada if else kullanmaya başlayacağım. Benim A A alma şartım neydi? If not büyüktür veya eşittir doksan sa ne olacak? Kullanıcıya diyelim ki A A ile geçtiniz. A A ile geçtiniz. Else if doksandan büyük veya eşit değilse ne olsun mesela? seksenden büyük eşitse e, not büyük eşit seksen diyelim. seksenden büyük veya eşitse ne olsun? Cout B B ile geçtiniz. Şu an rastgele değerler yazıyorum. Bir tane daha else if yazalım. Else if not büyük ya da eşittir yetmiş olsun. Bunda da C C ile geçtiniz diyelim. Ee, C plus plus'ı kaydı kafa birazcık. C C ile geçtiniz. Ve son olarak da else kısmımızı yazalım. Else dersten kaldınız. Bu dersin geçme notu elli olarak düşünelim. Else kısmını yazalım. Sout dersten kaldınız. Dersten kaldınız şeklinde böyle bir kontrol yapısı yazdık. Şimdi gelin bunu çalıştıralım. Bakalım e, işler nasıl işliyor burada. Notunuzu giriniz diyor. Kullanıcı burada farz edelim ki yüz girsin veya doksan beş girsin mesela. doksan beş girdim. A A ile geçtiniz yazdı ve program sonlandı. Çünkü doksan beşe girdiğim zaman not değeri doksandan büyük olduğu için bu if bloğu çalıştı. Kalanların çalışmasına gerek kalmadı. Çünkü bunlar değilse kısımları biraz işin e, açıkçası. Tekrardan programı çalıştırıyorum. Notunuzu giriniz diyor. seksen diyorum. Bakalım ne diyecek bize. B B ile geçtiniz. If kısmı çalışmadı. Else if kontrol etti. Burada B B ile geçtiğinizi gördü. Yani şu sağlandığı için bu koşul. B B ile geçtiniz yazdırdı ve program sonlandı. Kalanına yine bakmadı. Eğer burada ben elli yazarsam ne oluyor? Dersten kaldınız yazıyor gördüğünüz gibi. Yani if yapıları, else if yapıları e, bu şekilde kullanılıyor. Özetleyecek olursak e, tekrardan bir başa dönelim. Bizim if yapımızda üç tane kullandığımız ifade var. If, else if ve else ifadeleri. If yapımızın içerisinde koşulumuzu yazarız. Koşul sağlanırsa if bloğu çalışır. Eğer sağlanmazsa else if yazdıysak else if bloğuna bakar. E, else if'in koşuluna bakar. Else if'in koşulu sağlanırsa else if bloğu çalışır. Eğer hiçbiri çalışmazsa en son else kısmı her türlü çalışır. Burada ee, fark ettiyseniz elli yazdım. Şunların hiçbiri çalışmadığı için else kısmı çalıştı. Bu şekilde burayı yorumlayabiliriz.
Burada ne yaptık örneğimizde? Scanner sınıfından scan isminde bir obje ürettik ve kullanıcıdan e, notunu girmesini istedik. Kullanıcı bize bir not girdi ve bu girdiği notu sistem üzerinde karşılaştırdık. Girdiği not doksandan büyük veya eşitse A A ile geçtiniz, seksenden büyük eşitse B B, yetmişten büyük eşitse C C ile geçtiniz yazdırdık. Ve eğer yetmişten büyük değilse veya yetmişe eşit değilse dersten kaldınız şeklinde e, bir mesaj bastırdık ve programımız sonlandı. If else yapıları bu kadar basit, oldukça kolay kullanımı var Java üzerinde. Artık yavaş yavaş Java'nın e, keyifli kısımlarına gelmeye başladık. Artık güzel güzel programlar yazmaya başlayacağız. Anlamlı programlar yazmaya başlayacağız. Bundan önceki videolarımızı hatırlarsanız işte e, boolean bir ifade tanımlayıp A küçüktür B şeklinde true false ifadeler aldırıyorduk ona. İşin o kısmı buralara biraz hazırlıkta aslında. Onun dışında anlatmam gereken çok bir şey olduğunu düşünmüyorum. Ee, bu derslik bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer ders boyunca anlamadığınız bir yer olduysa veya kafanıza takılan bir konu olduysa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Ayrıca bana Instagram'dan da ulaşabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki bölümlerde görüşürüz. Hoşça kalın.